Necat kardeşim günaydın. XX1'li günlerin hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilk başta ayna kolumuzu inceliyoruz. Canım kardeşim, bu bildiğin safkan karbon bir ayna kol. Nino'nun kullandığı ölçünün aynısını aldık. 34T. Şuradan yakından göstereyim. Zincirimiz hollow pin olup XX1'in özel zincirdir. Arka dişliyi inceliyoruz şimdi. Arka dişlimiz 10-42 ölçüsüdür. Arka makinamız medium bacak, kilitlenebilir tuşlu. XX1'in titanyum raylı, içi titanyum kızaklı ve makaraları 14T karbon bacaklı bir arka makinamız vardır. Böyle açısal şekilde inceliyorsun. Şimdi kardeşim gördüğün gibi tek parça yekpare bir sistem. En önemlisi göbeklerimizi değiştirmiş bulunmaktayız. Yeni sistem 240 aldık. Parası neyse verdik. Arkadan rubleyi inceletiyorum sana. Rublenin büyüklüğünü görüyorsun. Makaralarımız gördüğün gibi full karbon. DT Swiss'in özel altı vidalarından aldık. Parası neyse verdik. Tekrar inceliyoruz. XX1'in kolu. Şurası tozlanmış galiba, sileyim onu. Ayna kolun içten görüntüsü. Seramik bir orta göbeğimiz vardır. Ve en önemlisi artık sol kolumuz yok. Ritchey'in sünger ergonomik elcikleri ve artık çevirmeli koldan basmalı kola geçtik. Gördüğün gibi basıyorsun büyütüyor, basıyorsun küçültüyor. Parası neyse verdik. Ön göbeğe de 240 aldık.
Fakirler ölsün, zenginler ölsün.
Gördüğün gibi kardeşim. Şöyle yine parasını verdik. DT Swiss'in adaptörünü aldık. Bisikletimizin bütün hali bu şekilde. Ha, unutmadan söyleyeyim. Selemi de daha yeni yağladım. Şöyle bir açısal olarak bakmanı istiyorum tekrardan. Parası neyse verdik. XX1 set aldık. Cümleten hayırlı uğurlu olsun.